19 Mayıs kutlu olsun. Dünün şartları bugünle birebir aynı mı ki dünden feyz alalım diye soran arkadaşlar var. Onları haklı buluyorum. Ama tarih laboratuvarı değişen koşulları akıl ve bilim ışığında değerlendirenlerin başarıya ulaştığını kanıtlıyor. Genel durum ve batılı devletlerin stratejileri büyük benzerlik taşıyorsa, geçmişten ders alıp bugünün koşullarıyla sentezleyecek olanlar, altını çiziyorum, bugünün koşullarıyla sentez yapacak olanlar kesinlikle kazanacaktır. Bugünkü koşullar 100 yıl önceki koşullara çok benzemektedir. Batılı devletlerin Orta Doğu ve Asya paylaşımı için gırtlaklaşmalarından tutun da bölge ülkelerindeki iktidarların bir taraftan diğer tarafa savrulmaları, fakirleşen halklar ve satılan iktidarlar, faşizmin giderek artan ayak sesleri o döneme çok benzemektedir. Bir asır önceki döneme. Çürümüş Osmanlı İmparatorluğu öyle bir dönemin sonunda tarihe karışmıştır ve 19 Mayıs günü ondan sonra gelen milli direnişin sembolüdür. Kasım 1918'de direniş yuvaları oluşturun diyen Mustafa Kemal Paşa ön çalışmaları, kadroyu, örgütlenme şemasını belirlemiştir ve 19 Mayıs 1919'da fiilen harekete geçmiştir. O güne kadar Anadolu'da bir takım çoban ateşleri vardı. Anadolu'nun dört bir yanında direniş komiteleri kurulmuştu. Yerel kongreler toplanmıştı. Çok farklı parti ve gruplar zorunlu olarak, bunu da altını kalın çiziyorum, zorunlu olarak bir araya gelmekteydi ve işgale karşı çare aranmaktaydı. Ama çare arayanların büyük bir çoğunluğu aynı bugünkü gibi kurtuluşu İngiliz ve Fransız mandasında aramaktaydı. Aydınlar İngilizci, Amerikancı ve Fransızcı olarak ayrılmıştı. Batıcı sosyal medya guruları var bugün. Aynı o günlerdeki bu Amerikancı, Fransızcı, İngilizci takıma benziyor. Bir asır önce de yedi düvel etnik grupları kışkırtmaktaydı. Aynı anda kendisine iltifatkar olanları kullanmaktaydı. Bakın Falih Rıfkı Atay ne demişti? O günlerde iki ihtimal vardır diyordu Falih Rıfkı Atay. Biri Hürriyet ve İtilaf Partisi ile kalıp saraya ve Babıali'ye dayanan İngilizler eliyle parçalanmak. İkincisi yalvara yalvara Amerikan mandası altına girmek ve yurt bütünlüğünü korumak. Düşünebildikleri çözümler bunlardı o zamanın aydınlarının. Büyük devletlere meydan okuyucu bir bağımsızlık savaşı bu zevat için imkansızdı, hayaldi, saçmalamaktı, delilikti.
Gazi Paşa tam bağımsızlık diyerek yola çıktı. Yanında çok sınırlı sayıda çekirdek bir kadro vardı. Milletin büyük çoğunluğu onlarla beraber değildi. Ama sonunda ve zorunluluk sonucu, yine altını çiziyorum, zorunluluklar sonucu millet onun etrafında kenetlendi ve hareketi meşru kıldı. Kurtuluş için her cenahtan insan bir araya gelmeyi başardı, mecbur kaldı. Ve millet ya istiklal ya ölüm dedi. Şuralar örgütledi, miskinliği üzerinden attı ve direndi. Olmazları olur yaptı. Kendine güveni arttı. Uzun bir süreçti bu, kolay olmadı. Başarı geldi gelmesine ama hemen ardından geriye dönüşte başladı. Millet büyük oyunun çarkları arasında kaldı. Başladığı noktaya benzer bir noktada işiyle, aşıyla, umuduyla sınandı. Ama kim ne derse desin, o millet işte bu millettir. Hamaset yapmıyoruz. Şartlar zorladığı zaman genetik hafızası bu millete bağımsız olmak ya da olmamak arasındaki farkı hatırlatacaktır. Hatırlamaya mecbur kalacaktır. 9 yıl önce bizim için özel bir gündü. Samsun'a gitmiştik. Oradaki konuşmamızda el ele omuz omuza vermenin önemini anlatmıştık. Ve aynı zamanda bu buluşmanın kendisi tüm olumsuzluklara rağmen el ele vererek bir araya gelmeyi başarmaya çok iyi bir örnektir. Farklı düşünce grupları, hatta farklı partilerden kişilerin gayretleriyle salonlar bulunmuştur. İnsanlar yurdun dört bir yanından bu salonu doldurmuştur. Konuşmadan sonra çay bahçelerinde ikramlar organize etmiştir Samsunlu kişiler ve her cenahtan ilk kez tanıdığımız insanlarla oturup saatlerce söyleşmişizdir. O söyleşinin 5 dakikasını yeniden dinletmek istedim. 19 Mayıs hepimize kutlu olsun.
Efendim teveccühünüze ey Samsun halkı. Ayrıca çeşitli şehirlerden buraya gelen, intikal edenler. Biliyorum ki Ordu'dan, İzmir'den, İstanbul'dan, Manisa'dan buraya gelenler var. Sivas'tan gelenler var. Çok teşekkür ediyoruz. İstanbul, evet biliyorum, arkamda gördüm. Evet. Bayramınız kutlu olsun. Efendim şimdi size kısaca bugünün anlam ve önemiyle ilgili bir sohbet yapmak istedim. Ama buna geçmeden önce buraya geliş hikayemi anlatmak zorundayım.
Şimdi bir defa İlk Adım Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Bu çok önemli. Çünkü ben önce bir takım yerlere başvuruda bulundum. Bunu bilmenizi istiyorum. Mesela duydum ki çeşitli üniversitelerin Atatürkçü düşünce kulüpleri Samsun'da bir araya geliyor diye bir haber geldi. Bunun üzerine onları aradım. Dedim ki çocuklar size epey emeğim geçti. Ben birçok ADK'da konuşmacı oldum. Ben Samsun'a gelmek istiyorum. Acaba bana kucak açar mısınız? Çocuklar çok sevindiler ama dediler Ankara'ya sormamız lazım. Ankara'dan red cevabı geldi. Bunu bilmenizi istiyorum. Hayır, Banu AVAR'a programımıza yer yok demişler. Peki. Yılmadık. Dedik ki vallahi biz Facebook maalesef bu CIA'nin yerini kullanmak zorundayız. Facebook'a dedik ki bizi Samsun'a davet edecek bir baba yiğit var mı? Davet derken biletimi kendim alacağım tabii ki. Otelimi kendim öderim. Hiçbir şeye ihtiyacım yok ama salona ihtiyacım var. Ve bu salonun bulunması da zor iş. Bunu söyledik. Birçok insan birdenbire atlayıp tamam dediler Atakum Belediyesi. Peki dedim. Atakum Belediyesi'ne başvurular yapıldı. Atakum Belediyesi'nin programı önceden yapıldığı için red geldi. O da olmayınca bunun bilinmesini istiyorum çünkü çok ilginç bir serüven yaşadık. 1,5 ay sürdü bu. <laughs> Arkasından bir arkadaşımız vasıtasıyla İlk Adım Belediyesi'ne ulaşılmış. Benim haberim de yoktu ilk başta ama ulaşmışlar. Ve burada iki isim zikretmek istiyorum. Bu işin nasıl olduğunu göstermek açısından bu çok önemli. Belediye başkanımız Çin'deymiş, ziyareti varmış ve dolayısıyla burada değildi. Dolayısıyla tabii ki işin başındaki insana ulaşma imkanımız olmadı. Fakat iki arkadaş, bunlardan bir tanesi bu gördüğünüz minyon adam, <coughs> Yavuz Yazgan ve öbürü de Kürşat. Evet, alkış. Bu Kürşat nerede? Bu da Kürşat. Kalk. Bu da Hüseyin Kürşat. Evet. Aslında ben İlk Adım Belediyesi'ne teşekkür borçluyum ve onların davetlisi olarak geldim. Yani salonu onlar sağ olsunlar bulmasalar imkan yoktu ve tanıtım da yapıldı. Ama bu iki genç arkadaşım inanılmaz bir çaba gösterdi ve bu sayede buradayız. Şimdi bu iki kişi ne kadar önemli gördünüz mü? Bunun için anlatıyorum bunu. İki kişi. Bazı ahvalde geçen gün gittiğim gibi Göksun Belediyesi, Kahramanmaraş Göksun Belediyesi'nde bir kişi, Ömer Yıldız, bir köşe yazarı, bir öğretmen. Diyor ki buraya abla kimse gelmiyor, gelir misin?
Gelirim, nasıl olacak? Ya bilmiyorum diyor, bakacağız ama sen gelirim diyor musun? Diyorum. Ve ben Göksun'a gittim. İlk defa Göksun'da böyle bir panel yapılmış. Yani Saadet Partili, CHP'li, MHP'li, AKP'li herkes o salondaydı. Herkes oy vermiş olan, değişik partilere oy vermiş olan herkes o salondaydı. Ve herkes konuştu. 3 tane belediye başkanı nedense yani konuşmanın başından itibaren bir hoşlanmama ifadesi gösterdi. Ama onun dışında bütün salon <laughs> gayet memnundu. Ve konuşmamızı yaptık. Şimdi bu bir kişiler, tek bir kişiler, bir yerdeki birisinin bir şey yapmak istemesi hayati önemde. Bunu hepimiz yapabiliriz. Çünkü bana sık sık şu soru soruluyor. Ya biz ne yapacağız? Şikayetçiyiz, durum kötü gidiyor. Peki biz ne yapacağız? Bir sürü birilerini davet etmek anlamında söylemiyorum. Bir tek kişi ya der ki yanında oturan arkadaşına beraber bir şey yapalım, el ele tutuşalım. Kürecik için, 19 Mayıs için, 29 Ekim için, 23 Nisan için beraber dediğiniz anda bilinçli iki kişi 2000 kişiye bedeldir. Onun için kendinizi küçümsemeyin. Tek bir bilinçli, kararlı insan son derece önemlidir. Hatırlayın, Mustafa Kemal Atatürk yanında çok insan bulmamıştı. Bir yanında işte <laughs> Harbiyeli, Tıbbiyeli Hikmet vardı. Tıbbiyeli Hikmet ne diyor? İsmet İnönü, efendim Halide Edip gibi büyük büyük isimler, Rafet Bele, değil mi? Bütün bu isimler, ya başka çaremiz yoktur, gelsin Amerika yönetsin bizi, mandayı kabul derken, bütün bunlar bir belgeli biliyorsunuz herhalde. Bunları derken ne diyor Tıbbiyeli Hikmet 18 yaşında? Mandayı falan kabul etmiyoruz. Tam bağımsızlık, ya istiklal ya ölüm diyor. İşte bu şekilde gidilebiliyor demek ki bir tek kişilerle.